Arka tarafa güvenlik istiyormuşuz. Güvenlik arkadaşlar, siz bariyerin arka tarafına lütfen. Evet, hadi biraz duman, duman görelim, hadi duman görelim biraz. Evet, evet, devam, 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 devam. Yasin, kaldır elini. Kaldır elini Yasin. Hop, tamam. Ha, bap sesi, bap, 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 bap. Bap sesini duyuyorsunuz değil mi? Bap sesi. Bap, bap, bap. Sesi için alkış bekliyoruz. Arkadaşlar bir karar verin. Bap mı, bap mı? Balıkesir, Ankara, Balıkesir. Tamam, P oluyor. Map, ha, map, map gördünüz map. Map sinirlendi, dağıttı işte ortalığı map sesi. Evet, bu duyduğunuz ses map sesi arkadaşlar. Ayrıca map sesine 50 puan daha veriyoruz. 5 tane mi Dubai ekti? Yok, 30 5 tane ekmiş. 50 puan veriyoruz 5 tane Dubai için. Map sesine bir alkış.
Map aracını soğut ama lütfen gazlama. Pisti koordine ediyoruz. Bu aracı, gördüğünüz aracı bir önceki festivalde 6 günlük, 6 günde komple motorunu dağıtmak suretiyle, toplamak suretiyle 6 günde yapmıştı. Hayri artık kendini aşıyor. Bir saniye Hayri, bir saniye. Hayri artık kendini aşıyor. Bu aracı tam tam inanmazsınız. İnanmazsanız videoları var. Paylaşsın size Instagram'dan. 3 günde bitirdi. 3 günde bitirdi. 3 günde 3 kere yapmış. Atalay düzeltiyor. Evet. Hatasını 3. gün bulmuş. Ve şu anda sizlerle. Bir bak. Ooo, Pronto Auto gelmiş. Pronto Auto drift aracıyla gelmiş. Evet. Hayri Sesi Furkan Yıldızbaş'la Pronto Auto ile beraber döneceklermiş. Hadi Furkan, hadi, hadi. Bekleme Furkan, Hayri'ye yardım et, hadi. Alkış yok mu alkış? Bakın. Adam 3 günde araba yapıyor ya. Alkış yok mu? Alkış yok mu? Hayri Diğer sizin için yapıyor arkadaşlar. 3 günde yaptığı aracı sizin için yakıyor. 1 yaptı, 2 yaptı, 3 yaptı. Vites olarak. Hayri bir saniye ya. Bir insene arabadan bir görsünler seni. Lütfen ya. Rica ediyorum bak. 1, 2, 3. Evet. Bitir 3'ü, 4'e girelim. 4, 5'e attı. 5, 5, 5. 5. vites. Evet, çok güzel. Hayri tampon gruptan ayrıldı, haberin olsun. Tampon gruptan ayrıldı, bekle. Hayri lütfen bir aracını soğuttuktan sonra bir in aracından. Soğut aracını, soğut.
Hayri Değer. Lütfen şuraya gel Hayri ya. Rica ediyorum bak. Şurada bir dur. Bir dur Hayri, bir dur. Bir in Hayri aşağıya, bir görsünler seni ya. Nasıl mücadele veriyor bu adam bir görsünler. Bakın bakın, Hayri'ye bir bakın. Bir Halil, bir açın, bir açın bir Hayri'yi bir görsünler. Bir açın şöyle Halil. Bakın Hayri'nin cüssesine bir bakın. 3 günde motor toplayan adamın cüssesine bir bakın. Evet, alkışlar Hayri Değer için. Evet, Happy Cars aracı geliyor. Evet, kardeşiyle siyah adam dönüyor, siyah adam. Yeni lakabı öyle olsun bari, siyah adam olsun. Kara adam, siyah. Sahneye gel, sahneye gel, bu tarafa gel. Senin yeni lakabın siyah adam bundan sonra, siyah adam. Buradasın, önümdesin. Yak burayı siyah adam, yak. Evet, dumandan gözükmesin buralar. Yak burayı, yak. Hani alkış? Bu kadar dumanda video çıkmaz zaten. Bence alkışlayın da biraz daha yaksın. Gölbaşı, Gölbaşı olalı bu kadar duman gördü mü? Ben zannetmiyorum. Çünkü tertemiz bir ilçemiz. Başkanımız her türlü önlemi alıyordur ama kusura bakmayın başkanım. Biz biraz dumana kattık burayı. Hani siyah adam için alkış? Hani siyah adam için alkış? Siyah adam, siyah. LK Murat araç değişikliğine gitmiş yine. 36 kabriyosuyla. LK Murat. Bu araca da caddede biniyor bu arada. Bu da profesyonel drift aracı değil. Cadde hünerlerini sergiliyor.
Bakın sağ elin kalkması, sol elin kalkması ne anlama geliyor? Ben alkış istiyorum diyor bakın. Ben alkış istiyorum diyor bu adam. Bu adamı kıracak mısınız siz? Evet, bir pitin aracı soğuturken arkadaşlar bir pitte ufak bir kayma var. Bir oraya bir bakalım. Hani LK Murat'a alkış? Duyamıyorum. Evet, evet. Bakın alkışı duydu nasıl gazlıyor. Bakın bakın. Evet, ilk lastik parçası bana ulaştı. Alkış istiyor, alkış. Bakın bakın. Sizi selamlayarak alkış istiyor. Selamlama turlarına atıyor ama alkış yok diyor. Selamlama turlarına alkış istiyor. Gazla girdi çıkıyor ama.
Evet, alkışlar LK Murat için. Alkış olursa duman çıkıyor. Bakın görüyor musunuz? Evet, LK Murat selamladıktan sonra seni pit alanına alıyoruz. Evet, alkışlarla pit alanına. Alkış! Evet, kim geliyor? Kim geliyor? S2000'le kimi görüyoruz? Furkan Yıldızbaş'ı görüyoruz. Hani her tarafta Pronto Auto yazıyor ya. Bakın sağa sola Pronto Auto yazıyor. Pronto Auto bakın. Furkan Yıldızbaş. S2000 ile. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bu Furkan Yıldızbaş'ın bir huyu var. Gaza oturduğu zaman, bir saniye Furkan. Furkan buraya bir gelsene. Yanına Atalay yine oturmuş ya. Allah'ım sağ koltuğa hiç dayanamıyorsun Atalay. Bir saniye. Furkan Yıldızbaş'ın bir huyu var arkadaşlar. Bakın burada. Arabayla gaza oturduğu zaman gözleri kararıyor. Arabayı kırmadan bırakmıyor. Ben iki tane araba kırdırdım ona. Ama bunu kırma bak, 4 ay bekledin. Sen kendine yakışanı yap. Pist senin. Hadi Furkan Yıldızbaş. S2000'le Pronto Auto Furkan Yıldızbaş. Söylemek istiyorum. Furkan Yıldızbaş'ın drift aracı bu değil. Bu cadde aracı. Drift aracı arkada. Sizi bekliyor. Biraz sonra bekleyin, onlara çıkacak.
Bunlar ne oluyor biliyor musunuz? Alkışlamıyorsunuz. Hep video çekiyorsunuz. Biraz video, biraz alkış. Biraz video, biraz alkış. Alkışlarsanız duman çıkar, videonuz daha güzel olur. Evet, yak, yak, buraları yak. Yak buraları, yak. Evet, Furkan Yıldızbaş'a alkış. Pronto. Duman, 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 duman. Alın video çekin işte arkadaşlar. Tam video zamanı. Alkışları duymak istiyorum. Evet, alkışları duymak istiyorum. Bakın alkış deyince lastik yakıyor bu adam. Yıldızbaş, beni bir selamla artık. Beni bir selamla. Beni bir selamla, bir duman duyayım. Duman kokusu gelsin bana, gelmiyor. Furkan soğutsun aracını, Bayram girsin ondan sonra. Evet. Toretto Bayram çıktı. Şahin'le efsaneler yaratan adam bu adam. Bayram bir selam ver bakalım. Bir duyalım, pat pat bir duyalım. Evet, bir selam ver, selam ver. Bayram, çatara patara gelmiyor mu? Yapmıyor musun öyle bir şey? Bak bak, selama bak, çok güzel. Bırakın deyince bırakacak arkadaşlar.
Bakın bakın nasıl çıkıyor oradan, bakın. Bakın piste imza atarak gidiyor Bayram. Her köşesine dokunuyor. Her köşesine imzasını bırakıyor Bayram. Evet, alkışlar Bayram için.